Değerli izleyenlerim, iyi günler herkese. Bugün yine Yeşilöz tarafında bir sahildeyiz. Şöyle oturdum bir taşın üstüne. Şu taşı gördünüz mü? Bu taş uzun zamandır suyun altındaydı. Ve şu anda açıkta. Bakın şu karşıda insanlar, biraz sonra gideceğiz. Orada da kayaların üstünde oturmuşlar, piknik yapıyorlar. Oralar daha bir ay öncesine kadar tamamen suydu. Şimdi bakın ekmek var. Ekmekleri atalım balıklara. Bakalım balık gelecek mi? Bugün bir de ben balık avlamayı düşünüyorum. Deniz de çok sakin bugün. Biraz bakalım inşallah. Şöyle bir yemleyelim. Ondan sonra bakacağız. Hop. Hop.
Bir anda da deniz
Şöyle şunu da iyice küçük balıklara. Mis gibi. Şimdi biraz sonra dolaşacağız. Dolaşmadan önce. Evet, bakın balık görünüyor. Bak siz göremeyebilirsiniz. Belki suyun içinde net olarak göremeyebilirsiniz ama ben gördüm. Yavaş yavaş küçük sokar balıkları gelmeye başladı. Yiyorlar. Oh. Şöyle bir dolaşalım. Çıkalım. Hop. Size bugün sahilde bir yürüyüş yapacağız. Bakın şu bitkinin adını biliyor musunuz? Göstereyim size. Şu karşıda yeşil olan. Onlar da kaya kovuğu. Yoğurtlaması ve turşusu çok güzel olur. Özellikle balıkla. Yenen harika bir yiyecek. Zaten adından da belli. Kayaların içinden çıkar. Buna kaya kovuğu denir. Şöyle sazlıklar var. Oradan kocaman bir ses geldi. Koçmar'ın sesi. Evet.
Ben burada denize girdim.
Hayır, deniz buradaydı.
Evet.
Deniz buradaydı. Bak tam ayağını bastığın yerdeydi deniz.
Tabii tabii. Ben burada denize girdim.
Aha, şuradaydı. Şurada şurada bak benim bastığım yerde.
Hı?
Yaklaşık on metreden fazla çekilmiş. Öbür tarafı düşünse.
Neden öyle acaba? Ge- tekrar gelir herhalde.
Vallahi bilmiyorum işte. Ama tabii tabii gelir, her sene böyle olur da bu sene biraz daha çok oldu. O insanlar hiçbir zaman oraya kadar gidemezdi. Demek ki bak piknik yapıyorlar. Hatta tuzları gördünüz mü? Her taraf tuz.
Evet, larvalar falan da var.
Aha. Orada bir e, deniz kestanesi var. İnanılmaz güzel ya. Bir göstereyim size, gelin.
Bak gördüm.
Gördün mü? Oradakini. Üç tane vardı. Ben onun videosunu çektim. Şunlar ne acaba? Bunlar değil.
Yok yok değil, bunlar farklı.
Onlar yıldız şeklindeydi. Şey, dikenli.
Bunlar dikenli kirpik.
Bu ne bilmiyorum da. Bu farklı bir şey ya.
Bu değişik deniz anası gibi sanki.
Allah Allah, bu ne?
Bilmiyorum deniz anası mı? Yok yok değil değil.
Bu da değişik farklı bir organizma işte.
Evet, değişik.
Şey,
Ya bunlar hep suların altındaydı arkadaşlar ya. İnanamıyorum ya. Bak millet pikniğe gelmiş. Bak şurada balıklar bile olabilir. Belki kalmıştır. Hay be, yürüyoruz artık. Bak şunlar hep şurası denizin altındaydı. Şuradan geçelim ayağımızı ıslatmadan, kaymadan, düşmeden. Çünkü kaygan olur biraz. Siz buradan gelmeyin. Evet. Oo. Mis gibi güzel. Bakın size geçen hafta gördüğüm bir şeyi göstereceğim eğer burada duruyorsa. Deniz kestanesi vardı. Çok ilginçti. Onlara bakacağız. Şöyle bakalım, belki bu taraflardadır. Bakın şuraya bak ya. Hiç ihtimal vermezdim buraya kadar böyle yürüyeceğimi. İlk defa böyle oldu. Aslında buraya gelip balık avlanabilir ya. Bayağı, çünkü açığa gitmiş gibi bir şey oluyoruz. Bu şeyler ilginç. Biraz önce gördüğümüz. Bak burası da kömür. Deniz kirlenmiş piknikten sonra balıkçılar var. Ona yakaladı herhalde. Biraz şey yapıyor ama belki de yakalamış olabilir. Evet, yakalamış mı? Yok, yakalamamış. Biz de sevinmiştik. Evet, şurada gördünüz mü? Bak deniz kestanesi var nasıl? Kocaman. Belki göremediniz ama ben size şuradan göstereyim deniz kestanesini, gördünüz mü? Bakın şu taşın altında. Tam ortada. Geçen hafta ben burada daha iyi bir yerde görmüştüm. Hatta video çekmiştim. Orası da herhalde sular çekildiği için artık yok. Yine de dönüp bakacağım. Şu anda biz eski denizin bulunduğu yerde yürüyoruz. Aa, ahtapot bakın burada kalmış, gördünüz mü? Suyun eski denizdi burası çünkü. Burada ölmüş bakın ahtapot. Bu da denizin nasıl çekildiğini, bazı hayvanlar kaçamadı da deniz yaratıkları ve bunlar suyun içinde kaldı ve öldü. Tüh ya, üzüldüm şimdi.
Geçen haftaki deniz yıldızları kalmamış. Muhtemelen onlar da mı öldü acaba? Çok güzeldi ya. O kadar güzeldi ki sanırım burada çekmiştim ben onları. Böyle devam edelim. Tabii su biraz daha çekilince veya kuruyunca alttan onlar da muhtemelen öldüler. Ah ah, kesin ölmüş. Şöyle biraz daha dolaşayım. Belki bulurum. Yok, buradaydı, doğru, burada. Ölmüşler. Ölmüşler. Geçen haftaki videolarımdan bakabilirsiniz. Deniz yıldızları, pardon kestanesi. Hatta şöyle söyleyeyim. Bayağı da böyle gözü vardı. beş tane falan gözü vardı. iki üç taneydi. Oradan göstermiştim. Onlar da maalesef şu anda yok. Şu bölgede bir yerde çektim herhalde. Belki ölülerini görebiliriz. Bakın insanlar dolaşıyor. Şurası denizdi arkadaşlar. Deniz. Küçük balıklar kalmış suyun içerisinde. Orada bak bir tane şu taşın altında var. Şu taşın altında. Şimdi kaçtı. Biraz daha bu sular kurursa buharlaşmayla birlikte onlar da gidecek büyük ihtimalle. Yazık. Burada köpürmüş. Hani biz buna müsilaj diyorduk ya. Köpürme var. Bu kısımda. Şöyle dolaşalım. Eski denizin dibi diyelim artık buraya. Evet. Alanya'da deniz gerçekten bayağı çekildi. Özellikle Yeşiloz, Demirtaş, Kargıcak, Seki, Gazipaşa'ya doğru bayağı bir çekilme var. Burası köpürmüş ya. Allah Allah. Evet. Burası böyle bir yer. Gördüğünüz gibi. Bakın bir tane ördek gidiyor. Ördeği görebildiniz mi? Ördek çok güzel ya. Bak suyun içine iniyor iniyor. Burada da avcılar varmış bir sürü, hiç görmemişim. Onları daha yeni gördüm. Ben en iyisi döneyim. Ah. Şurada da avokado bahçeleri var. Mis gibi muz. Çevrilmiş etrafı. Evet, hafta sonları şöyle yürümek bütün haftanın yorgunluğunu atmamıza sebep oluyor. Hem spor yapıyoruz hem kafamızı dinliyoruz. Biraz sonra da size bahsettiğim o e, kaya kovuklarını toplayacağım. Akşam onun da e, yeni yapalım, yoğurtlamasını yapalım.
Buraya bir adam gitti. Nereye gitti acaba? Tuvalete mi gitti? Yanına gitmeyeyim ben şimdi. Ayıp olur. Bu tarafa gitti kesin, tuvalete bir yere gitti. Neyse ben gitmeyeyim de. Şurada uf, leş gibi kokuyor burası ya. Tuz mu yoksa adamlar idrar mı yapmış ya? Muhtemelen deniz tuzu. Ben geçenki yıldızlarımı bulamadım ya, ona üzülüyorum ya. Geçen hafta iyi ki çekmişim onları. Evet, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Martı ile işimizi bitirelim. Bay bay.